Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşler. Tarih sıfır bir iki bin yirmi iki, e, Suriye'deyiz. yedi tırlık konvoyumuz inşallah Suriye'deki depomuza ulaştı. Verdiğin Senindir, davetler ve elçiler olarak çıkartmış olduğumuz yedi tırımız Suriye'de ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz inşallah. Depoya indirdik. Görmüş olduğunuz gibi dört tırlık bir kömür e, indi buraya. Dün dağıtımını yaptık. Bundan sonra da dağıtımlar devam edecek inşallah. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Allahu Teala kabul etsin.